İlkgül annem uyudun mu?
E anne gözüm kapalı olduğuna göre ne yapıyorum sence?
Ne yapıyorsun? Bana cevap verdiğine göre numara yapıyorsun.
Efendim anne bir şey mi isteyeceksin?
Dolma var. Sen seversin. Getireyim bir tabak ha?
Yok ben hiçbir şey yemeyeceğim.
Ne demek hiçbir şey yemeyeceğim ben? Kızım olur mu öyle acacına? Ay sonra sen de abin gibi hasta olacaksın başıma ya.
Ben senin başına kalmam korkma.
O nasıl laf? Senin başına kalma falan. Ben seni başımın üstünde taşırım be.
Tamam bitti mi? Bittiyse uyuyacağım ben.
Vallahi ben çok üzülüyorum İlkgül. Sabahtan beri benim şurama bir taş oturdu kalkmıyor. Ya gel bir sarıl, bir barıştık anne de. Hadi bu işkence de bitsin bu gece be kızım. Of. Sen haklısın. Oğlanın kızın ne farkı olacak? Ya ben zaten öyle demek istemedim de işte. Yani laf oraya geldi. Ya ben sana güvenmesem ben seni buraya yanıma getirir miyim ha? Sen ondan pay biç kendine. Evet ben bir anne olarak sizin tahtınızı yapamadım. Şimdi ölüp gitsem arkada ne bir ev ne bir para var sizin için ama çocuklar güzel yetiştirdim ben. Ha? Kimse de öyle konuşamaz ha. Songül'ün çocukları şöyleydi böyleydi diye. Bir kere benim çocuklarım iyi kalplidir, vicdanlıdır, geniş yüreklidir. Değil mi? Hı? Ha benim vicdanlı kızım. Hadi kalk kalk bir sarıl annene de affettim de barışalım. Hadi. Hı? Hadi be kuzum. Gel. Oh. Gel. Ne özür dilerim anne. Vallahi özür dilerim. Özür dilerim.